Ama şu mektup çok mühim ya bak. Hakikaten bak ne diyor? Aziz kardeşlerim, ben bu sabah tesbihatta Hafız Tevfik'e acıdım. Bu iki defadır zahmet çekiyor, tahattür ettim. Birden hatıra geldi, onu tebrik et. O kendini faydasız bir ihtiyat ile Risale-i Nur'daki çok ehemmiyetli makamından ve büyük hissesinden bir derece çekmek isterdi. Öyle kolay değil o zaman tabii yani. Hapisler var, sürgünler var, işin ucunda idam bile var yani. Misal yani. O zaman öyle hizmete gitmişler. Ama bazen de böyle bir ihtiyatla. Ha, üstadımız ne diyor? Ondan sonra şimdi öyle de ama ondaki şeref, fazilet öyle değil mi? Yani o sıkıntılar içinde ne kadar büyük bir makam, manevi bir mertebe bir şey oluyor değil mi ya? Fakat hizmetinin kutsiyeti ve azameti onu yine o büyük hisseye ve pek büyük sevaba muvaffak eyledi. Fakat hizmetinin kutsiyeti ve azameti onu yine o büyük hisseye ve pek büyük sevaba muvaffak eyledi. Az bir sıkıntı ve geçici bir küçük zahmet ile böyle bir şeref-i maneviden geri kalmamak gerektir. Bak mesela o zaman yani düşün, adamı alıp götürüyorlar. Öyle değil mi? Adama demiyorlar müşterin var, dükkan var, dükkan, çoluk çocuk var. Alıp götürüyorlar adamı. Sen diyor Nurcusun, Risale-i Nur okuyorsun. Yallah. Nereye götürüyorlar? O da bilmiyor. Karakola. Oradan nereye? Filan yere sevk ediyorlar. Oradan mesela Eskişehir bu civarda toplamışlar. Eskişehir'e götürmüşler. Misal. Sonra üstadı Kastamonu. Sonra oradakilerini topluyorlar buraya. Oradan Denizli'ye. Misal. Sonra muhtelif yerlerden topluyorlar Afyon'a. Bunlar hepsi çoluk çocuk sahibi, iş güç sahibi ekser yani. Ondan sonra şimdi hem de o hapiste sıkıntılar, musibetler. Ya kolay mı yani? Ki o zamanki şartları bir de düşünün. Ya şimdi buna bak, bu şeyde Üstad diyor ki az bir sıkıntı ve geçici bir küçük zahmet ile. Bütün bunları Üstad nasıl tarif ediyor? Az bir sıkıntı ve geçici küçük bir zahmet ile. Geçici bir küçük zahmet. Hakikaten yani geçti mi geçmedi mi?
Geçti.
He. Şimdi hemen neticesinde ne diyor? Böyle bir şerefi maneviden geri kalmamak gerektir. Her birisi bir yıldız gibi parlamadı mı parlamadı mı? Bugün Zübeyir abi deyince Zübeyir Gündüzalp, Mustafa Sungur misal yani. Ondan sonra Bayram Yüksel, hani üstadın talebelerini sayın hepsini, Hüsnü Bayram, yani Abdullah Yeğin, Hangisini saysan say. Veya Barla Sıddıkları, bak Barla'dayız mesela. Yani onlar köylü böyle şey ama her biri değil mi? Ne şerefler kazandılar ya. Ya sahabe misal değil mi? Elhamdülillah bir fazilet elde ettiler. Yıldız gibi parladılar. Bak bugün biz bu hakikatleri okuyoruz. En birinci hisse onlara gidiyor. Yani onlar vesile olmuş. Tabii yani biraz da ötesine gitsen en büyük hisse Peygamberimizindir aleyhissalatü vesselam. Kainatın yaratılmasına sebep değil mi? İlahi derecesine göre diyelim. Sahabe-i kiram öyle öyle geliyor. Ama bu asırda bak bu nurların şeyine vesile oldukları için en birinci hisse onlara gidiyor yani. Ya nasıl bir saadet. Şimdi ben bunu niye anlattım? Mesela birazdan bir ders, bir hizmet oluyor, bir yere gitmek icap ediyor. Tembellik yapabiliyoruz. Öyle değil mi? Ya kim gidecek şimdi ya? Program ya işim var diyor adam. İşim ya doğru. Hepimizin işi var. Şimdi buraya gelenlerden işi olmayan var mı soruyorum. Hepsi işi var Allah razı olsun. Bak adam en mühim iş bunu kabul ediyor. Evet o da lazım bu da ama zaten sene boyunca o işi yapıyorsun. Senede birkaç günde değil mi böyle? Bu manaya kuvvet vermek. Ya bu hakikatlerle meşgul olmak. Bak yine bir hatıra olsun. Maksat bu ders hem muhabbet hem şey mütalaa gibi hem de muhabbet dedik ya. Şimdi Muş'ta şey vardı. Cahit abi. Ondan sonra o diyor ki Hacı Osman beni aradı. Hacı Osman abi de Muş'un ilklerinden yani ilk vakıflarından. Daha evvel de vardı yani daha sonra yani son şeyinde ilk vakıflarından biri. Çok hizmet etti Allah razı olsun. Hacı Osman abi. Diyor Hacı Osman beni aradı dedi ki ya Cahit abi dedi Sungur abi Van'a geliyor. Ondan sonra gidelim. O zaman rahmetli Sungur abi bir bölgeye gittiği zaman bütün o bölge bir araya geliyordu. Mesela Van'a gitse tabi Bitlis'ten, işte Muş'tan, yeri geliyor Bingöl'den, Ağrı'dan öyle hep toplanıyorlardı. Yani birkaç gün oraya oraya oraya. Güzel böyle feyizli, manevi, bereketli dersler. Hakikaten böyle onlar birbirini görmekle bir şevk, bir heyecan derken öyle çok muazzam hizmetler oldu. Her tarafta da. Neyse diyor dedi ya Sungur abi Van'a geliyor, gelmiş veya geliyor. Neyse velhasıl. Ondan sonra gidelim. E diyor Hacı Osman ne olsa beni arıyor. O kadar diyor Muş'ta kardeşler var, abiler var. Hepsine o zaman herkeste araba yok da. Yani medresen falan öyle arabası yok. Bir abi arıyorsun ama esnaflardan çok kişinin de arabası var yani.
Ondan sonra ya dedim Hacı Osman o gün de diyor benim çok işim var. Hakikaten de diyor böyle. Ya diyor her şeye de gitmişiz, gidiyoruz, reddetmiyoruz yani de. Ya dedim Hacı Osman Allah aşkına sen dedim yani başka böyle bir kardeşi ara. Benim bugün hakikaten çok ciddi işim var. Ondan sonra bu sefer de başka bir kardeş seni götürsün. Ya diyor o da onu aramış işim var, bunu aramış işim var, şunu aramış işim var. En son neyse velhasıl tekrar diyor beni aradı. Neyse çare yok. Ben de diyor götürdüm ama böyle söylene söylene götürüyorum. Ya bu hizmet benim babamın çiftliği midir? <laughs> Benden başka kimse yok mu? Falan diyor böyle böyle şey yaparak söylüyorum. Gittik Van'a, Muş'tan çıktık Van'a gittik. Tam medrese girdik diyor, cemaat dolu, ders okunuyor. Sungur abi de elinde kitap, böyle biz içeri girer girmez böyle birden Sungur abi gözünü şey yaptı. Kardeşlerim dedi, bu hizmet kimsenin babasının çiftliği değil dedi. Bu hizmet Bediüzzaman'ın çiftliğidir. Biz de hepimiz orada çalışıyoruz. <laughs> Allah Allah. Ondan sonra anlaşıldı değil mi? Ne kadar güzel. Elhamdülillah ya.